Evet, şimdi Present Simple'ı bitirdik. Yani ÖSYM'nin biz artık karşımıza nasıl çıkaracağımızı öğrendik. Çünkü biz artık hani sınava girmiyoruz. Yani herhangi bir hocamızın yazacağı bir açıküstü sınavı soruna cevap vermiyoruz. Biz ÖSYM ile ilgileniyoruz. Y D S, Y D T ile ilgileniyoruz. Gel. İkinci madde. Cheers. Present Continuous Tense. Şimdi Present Continuous Tense benim karşıma bu sefer nasıl çıkacak? Hocam bana bunu söyle. Ben artık yazılıyı onu bunu geçtim. Ben sınava odaklı istiyorum. Yani sınavda nasıl çıkıyorsa bana onu söyle. Tamam, sıkıntı yok. Present Continuous Tense ilk önce biz bir yine köşesinde yazalım ki her gördüğümüzde aklımıza kazınsın. Bu sefer sana ben ilk dersin başında be ne diye anlatmıştım? Am is are mı? Evet hocam. Gel. Am is are artı fiilimin I N G'li kısmı. Sen hocam siz bize demiştiniz ki am is are gördüğün yerde fiil arama. Ama sonra ben size demiştim ki ileride değişecek. İşte değişen kısım burası. Yani be'yi ben direkt am is are'da açabilir miyim? Aç. Yani fiilime ing yani ing mi getireyim? Kesinlikle. Benim Present Continuous Tense'imin formülü bu. Peki ben sınavda nasıl çıkacak? Yani bana dümdüz cümle sormayacak ki. Ben bunu yiyorum, ben şunu yiyorum, ben şuraya gidiyorum, ben şunu içiyorum, şunu yapıyorum. Hayır. Sana böyle sormayacak. Ama yine bil. Ne bu? Present Continuous Tense'deki anlık yaşanan olaylar hakkında konuşuruz dedik. Present Continuous Tense. Hocam efendim canım. Bunun formülü neydi? Be artı fiilimin I N G'li kısmı. Hocam efendim. Sen bana, siz bize demiştiniz ki be gördüğün yere am is are yapıştır. Tamam, yine yapıştıracağız. Yani ben bunu böyle açamaz mıyım? Açarım. Bu sefer fiilimin yanına ing ekliyorsun. Yani senin tabirinle ing. Hocam biz bunları biliyoruz. Bize biraz daha ÖSYM odaklı. Tamam, sıkıntı yok. Sana Present Continuous Tense'i nasıl soracak? Yani şu an benim yaptığım gibi I'm talking, I'm speaking demeyecek. Yani dümdüz bir cümle verip sana bunun ne olduğunu sormayacak. Ve sadece bunu nerede sorabilir? E, diyalogda karşına çıkabilir. Diyalogda da böyle aşırı basit düzeyde olmaz. Ama senin ilk yedi ve sekizinci sorularda, hatta Y D T'de altı yedi olan soru, altı yedinci olan sorularda genelde tense'i ve onun yanında işte şıklarla eleyebileceğin şekilde gösterir. Peki Present Continuous Tense'i ben nasıl bilmem lazım? ÖSYM bana bunu nasıl soracak? Ne yapıp soracak? Bir, Present Tense'in yanında bir tane every diye bir anahtar kelimem vardı. Her anlamına geliyordu. Burada var mı? Var. Ne bu? Yaz yanına. Mesela şöyle bir cümle devam etsem. I am speaking. Konuşuyorum. Gel. Now, right now, at the moment.
Sana ÖSYM bunu vermek zorunda. Nasıl verecek? Çünkü unutma, present continuous tense güçlü bir tense dostum. Hocam güçlü bir tense ne demek? Yani senin bunu refer, refer etmen çok zor. Yani bir şeyden ima edip çıkarımda bulunman zor. Yani bunu sınavda nasıl yapman lazım? Ha o zaman bu da gelir, bu da gelir, bu da gelir. E nasıl yapacağım o zaman? Sana vermek zorunda. Nasıl verecek peki hocam? Bunları kullanarak. Now, right now, at the moment. Üçü de şimdi şu an anlamına geliyor. Yani şu anda yaşadığın anlık olayları sana belirtmek için kullanıyor. Peki hocam bunu nasıl verecek? Genelde şöyle olur. Sana genel geçer bir bilgi verir. İlk başta dediğimiz gibi. Mesela şöyle bir cümle söyleyelim. Ki bu doğru değil tabii ama keşke doğru olsa. Türkiye'de insanlar sigara içmez. Keşke. Türkiye'de insanlar sigara içmez. Ama şu anda at the moment, right now and now sigara içiyorlar. İşte günden güne sigara içmeye başlıyorlar vesaire diyebiliriz. Hocam yazalım mı? Yazalım. People in Turkey, pardon, Türkiye. <laughs> People in Turkey don't smoke. Sigara içmezler. But now, ama artık günümüzde şu anda they are smoking day by day. İşte günden güne artık sigara içiyorlar. Sigara içmeye başlamışlar. Peki sınavda ÖSYM bana bunu nasıl soracak? İşte böyle soracak. Sana direkt dümdüz bir cümle vermeyecek. İşte he is walking, I am speaking. Hayır. Artık geçti bunlar. Yani ikinci sınıfta sen sınava girmiyorsun. Senin normal lisedeki bir açık uçlu sınavı yazmayacaksın. Bize ÖSYM lazım hocam. Bize direkt nokta atışı yap. Soru ver bize. Bize direkt nasıl çözeceğimizi onu öğret. Biz zaten present continuous tense'ı biliyoruz. Şimdiki zaman olduğunu biliyoruz. Tamam. Sakin ol. Sana sorarsa anlamının doğru olduğuna bakma şu an. Tamam, tabii ki de insanlar Türkiye'de sigara içiyor ama ben size nasıl olduğunu göstermeye çalışıyorum. Yani ÖSYM nasıl bunu yapı olarak bana sorabilir present continuous'u? Bunu öğretmeye çalışıyorum. Bunu göstermeye çalışıyorum. Bir şey bir şey söyler, sana bir genel geçer bilgiyi verir veya herhangi bir, bir bilgi aktarımı yapar. Onu hemen bir zıtlık bağlacıyla değiştirip zamanı da tense'i de değiştirip now koyup senin şu anda yaptığını şıklarla, yani A, B, C'de bunu bulman lazım. Are smoking'i bulman lazım. Mesela burada ne olabilir muhtemelen? Smoke olur. Don't smoke olur vesaire vesaire, artık ne olacaksa. Ve has been smoking vesaire. Senin now'ı gördüğün yerde aklına ne gelmesi lazım? Present continuous tense gelmesi lazım. Hemen doğru cevabını işaretleyip geçeceksin. ÖSYM sana artık dediğim gibi düz cümle sormayacak. Bu tarz karşılaştırmalı, zıtlık bağlacı verip senin onu tekrardan tense'iyle birlikte şu anda günümüzde hala anlamı katan şeyler vermesi lazım. But now bazen şu kısma şunu da ekleyebiliriz. Still.
Çok uç bir örneklem diyelim ama çıkar mı çıkar. ÖSYM belli olmaz. Dediğimiz gibi ÖSYM akıllılık yapıyor. Biz ÖSYM'i çözeceğiz. ÖSYM biz daha akıllıyız, rahat olun. Hocam efendim present continuous tense'e başka öğrenmem gereken var mı? İleride future tense'e sadece bir özelliğine bahsedeceğim. Şimdi anlatırsam belki kafan karışabilir. Gel. Hemen ne yapıyoruz? Present continuous tense ÖSYM ile alakalı kısmını bitirdik. Devam ediyorsun. Zaten artık şey yapmama gerek yok. Soruda am is are başa gelir. Olumsuz ekim not'tır. They are not, he is not, I am not oluyor zaten. Am I, are you tekrardan cümle devam edip yazabilirsin. Şimdi kısa bir diğer videoya geçmeden önce, yani simple past'a geçmeden önce present continuous tense'i normal present simple'ı karşılaştıralım. Kaçırmıyorsun. Belki de benimle birlikte not alabilirsin. Şimdi present simple tense yazıyorsun. Ne vardı? Alışkanlıklar, rutinler ve genel geçer doğrular. ÖSYM ne sever? Genel geçer bilgi vermeyi sever. ÖSYM sana bilgi aktarmayı sever. ÖSYM sana kültür aktarmayı sever. Sana dümdüz ben yüzümü yıkarım, ben şunu yaparım, o bunu yapar demeyecek. Demeyecek. Demedi de. Bu kadar basit, sormayacak, sormaz. Olaylara realistik yaklaşalım, gerçekçi yaklaşalım, tamam mı? Ne yapıyorduk? Do, does kullanıyorduk. Don't, doesn't kullanıyorduk. Veya fiili s takısı getiriyorduk. Neye s takısı getiriyorduk? Kelimem veya öznem tekil ise. Bu illa he, she olması gerek yok. Normal benim arabam, telefonum, o, bu, carçurt da olabilir. Tekil. Herhangi bir şey olabilir. Fark etmez. Çoğullarda ne geliyordu? Do geliyordu. You'da do, we'de do, they'de do, I'da do istisna alır. I do alır. Hocam I tek değil mi? Önemli değil. Do alır. Fark etmez. Hocam illa I, you, they mi olması lazım? Hayır. Ağaçlar, arabalar, böcekler, kuşlar olabilir. Fark etmez. Çoğul gördüğün yere do yapıştırıyorsun. Olumsuzu don't. Sonra da başa alıyorsun. Aynen öyle. Peki hocam ne bilmem gerekiyordu? ÖSYM ne seviyordu? Every seviyordu. Every month, every Christmas, every year, every hour, every day, every gördüğün yerde ben present simple diyecektim. Başka ne seviyordu? Frequency'ler, sıklık zarflarını seviyordu. Frequency adverb'ler nelerdi? Always'ler, usually'ler, sometimes'lar, occasionally'ler, hardly ever'lar, barely'ler, never'lar fark etmez. Sıklık zarfları liste uzar da gider. Bunlara bak, köşeye bir yere yaz. Türkçelerini zaten biliyorsun. Bunları gördüğün yerde, ha I will always love you vardı. <laughs> Will'le kullanılıyordu. Tamam, önemli değil. Ama senden şunu yapmanı istiyorum. Madem ben taktik istiyorum, hocam bana ders konu anlatma, bana ÖSYM anlat, bana Y D S'de ne çıkacak bunu anlat diyorsan yüzde doksan beş bu sıklık zarflarında present simple görmen lazım. Hocam efendim bir de istisna durumu vardı genel geçer bilgilerden. Timetable'lara, zaman çizelgelerine yazdığım uçuşlar, tren saatleri, kalkışlar, gidişler fark etmez. Benim uçağım saat beşte yarın kalkacak demem lazım. Ama ne kullanıyordum? Present simple. Kalkıyor, depart örneği vardı hatırlarsan. Bir tane bu da istisnaydı. Zaman çizelgelerinde, belli başlı şemalarda, tablolarda present simple tense kullanıyorsun. Geldim hocam present continuous tense'e.
Present continuous tense neydi? Şimdi şu andı. ÖSYM bana bunu nasıl soruyordu? Zıtlık verip veyahut bana genel geçer bir bilgi söyleyip bana bir bilgi aktardıktan sonra although, but, however gibi normal zıtlık bağlaçları içeren bir cümleyle tense'i çevirip ama şimdi bu oluyor, ama artık günden güne bu değişiyor, ama artık şu anda bu yapılmıyor tarzı continuous'a çeviren, unutma, continuous çok güçlü bir tense'tir. Ben continuous olduğunu nasıl anlayacağım? Cümledeki now, at the moment ve right now'la anlayacağım. Still'la anlayacağım. Day by day'le anlayacağım. Bana bir progress söylemesi lazım. Bana bir süreçten bahsetmesi lazım. Bir stabilite yok. Şu anda gerçekleşen bir olayı söylemem lazım. Hocam ÖSYM bana soruyor, ÖSYM bana böyle soruyor. Ben konuşuyorum, ben gidiyorum vesaire sormuyor. Ya da bunun sana nasıl olumsuz olduğunu, nasıl soru cümlesi olduğunu sormayacak. Dediğim gibi sana bir bilgi aktaracak. Bağlaçla bunu değiştirip now, right now, still at the moment tarzında bir time frame'leri koyup sana bunu söyleyecek. Present simple ve present continuous'un farkı bu. ÖSYM nasıl sorar? Bunları sorar. Soru çözümlerinde ÖSYM tarzı soruları çözdüğümüzde anlayacaksın, diyeceksin ki ha bu böyleymiş. Gerçekten de bu kadar normal basit üzere sormuyormuş. Demek ki böyle soruyormuş diyeceksin. Notlarını iyi aldığını biliyorum. Kendine güvendiğini biliyorum. Lütfen çalışmanı aksatma. Bunu başaracaksın. ÖSYM akıllı, sen ÖSYM'den daha akıllısın. Diğer videoda görüşmek üzere.